Stres nedir? Nasıl yönetilir? Stres hayatımızın doğal bir parçası. Stres tamamen kötü değildir. Doğru yönetildiğinde bize güç de katabilir. Peki sağlıklı stres yönetimi nasıl olur? Stres, çevremizin bizden istediğiyle bizim kaynaklarımız arasındaki dengesizlikte ortaya çıkan doğal bir tepkidir. Yani hem bedenimiz hem de zihnimiz buna cevap verir. Sağlıklı stres yönetimi için maddeler. Önce fark et, bedenindeki ve zihnindeki sinyalleri tanı. Zamanını planla, büyük işleri küçük adımlara böl. Nefes al, derin nefes ve gevşeme egzersizleri yap. Hareket et, spor, yürüyüş, yoga stres hormonlarını azaltır. Düzenli yaşa, uykuna, beslenmene dikkat et. Destek al, güvendiğin biriyle konuş ya da profesyonel destek iste. Keyif al, hobi edin, sevdiğin etkinliklere zaman ayır. Unutma, stresi tamamen yok edemeyiz ama onunla baş etmeyi öğrenebiliriz.